Merhaba arkadaşlar, Furkan Gaming'in bir videosunda daha birlikteyiz. Bu videomuzda size bir duyurudan bahsedeceğim. O arkadaki tipsiz kim lan? Neyse. Ee, devam edelim. Ee, şöyle bir şey söyleyeceğim.
Can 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 can.
İlk olarak Emir Premium aldı.
Benim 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 benim. Evet, Emir Premium var.
Hatta kilodu bile var. Göster bakayım.
Ne?
Milyonlara göster şu kilodunu.
Aa bekle bekle dur. Bekle.
Kırmızı beyaz kilodu var. Eğil.
Bekle.
Gördüğünüz gibi. Kırmızı beyaz dolu kilodu var. Çok büyük bir başarı.
<laughs> Kendim yaptım.
Ee, tamam. Emir Premium aldı. O. İkinci duyurumuzda e, kanalda söylemiştim. Ama işte video geldi falan, aşağı indiği için o duyuru. Ee, şey e, kanala elli abone özel premium hesap çekilişi yapacağız. Zaten biz de premium hesap alacağım. Ben fazladan bir tane daha premium hesap alacağım. elli aboneye özel onu da atacağım. Daha doğrusu gift code alacağım. Onu söyleyecektim. Ee, işte bu kadar.
Ben bir şey diyeceğim, ben bir şey diyeceğim, ben bir şey diyeceğim.
elli abone özel premium gift code dağıtılacak.
Bir şey diyeceğim, ben bir şey diyeceğim.
Emir, seni dinliyorum.
Ben bir şey diyeceğim, ben bir şey diyeceğim. Çıkmadın değil mi videodan?
Ya hadi söyle.
Ha. Ee, arkadaşlar bize hayran map'i gönderin. Şey olsun, şey ol, Minecraft hayran map'i olarak parkur. Parkur.
Adventure parkur falan.
Aynen. Veya göndermezseniz biz çekeceğiz.
Ee, gönderme linkini ben Skype'den atarım. Ay işte açıklamada. Açıklamada gösteririm ben size. Nereye at?
Ya Skype'ı vereyim mi ben?
La gerek yok. Ben zaten Furkan Gaming'e özel Skype açtım. Senin haberin yok mu? Neyse. Evet arkadaşlar. E, ben size linki atarım. Siz oradan işte paylaşırsınız. Bir şey yaparsınız veya siz internete koyarsınız. Linkini açık e, yorumlara falan atarsanız sevinirim. Bu videoda bu kadardı. Hoşçakalın. Emir'in kiloduyla bir bitiş yapalım.
Gel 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 buraya gel.
Finish.
Finish.